Değerli futbol severler, Futbol Plus ekranlarından herkese merhaba. Bugün sevgili Sercan Kenanoğlu ile birlikteyiz ve kendisiyle Fenerbahçe'de yaşanan son gelişmeleri, özellikle bir son dakika gelişmesini değerlendireceğiz. Öncelikle hoş geldin Sercan.
Hoş bulduk Ceren, nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bildiğin gibi Çağlar Söyüncü gündemi var Fenerbahçe'de ve aslında biz bunu bir hafta önce sevgili Murat Köten'le Futbol Plus ekranlarında vermiştik.
Evet. Hı hı. Evet.
Çağlar Fenerbahçe'de diye. Artık resmen açıklanmasına sayılı dakikalar, saatler kaldı. Oyuncunun bugün İstanbul'a gelip sağlık kontrolünden geçmesi bekleniyor.
Hı hı.
Bu transfer aslında zor bir transferdi. Özellikle Simeone'nin oyuncuyu Türkiye'ye yollamaması burada çok kritik bir durum oldu ve Fenerbahçe günün sonunda Çağlar Söyüncü'yü artık Türkiye'ye getiriyor.
Evet.
Fenerbahçe Atletico Madrid'e kiralama bedeli olarak 2 milyon euro verecek. Taksitli bir ödeme yapılacak. Bunu belirteyim. Onun dışında şunu söylemek istiyorum. Bu transferde Çağlar'ın Fenerbahçe'ye gelme isteği çok önemli bir ana nokta.
Evet, ben de tam sana onu soracaktım. Çünkü Çağlar Söyüncü en sonki bu temasların ardından bir duraklama dönemi olmuştu ve Fenerbahçe ile alakalı süreç durmuş gibiydi sanki. Çünkü herhangi bir yeni gelişme duyamıyorduk. Bu noktada da acaba Çağlar gelmeyecek miye dönmüştü olay ama şu an baktığımızda tam tersi olarak yeniden Fenerbahçe ile alakalı ciddi adımların atıldığını görüyoruz. Hatta sen bugün İstanbul'a geleceğinden bahsediyorsun.
Evet. Şimdi şöyle bir durum var. Burada özellikle kiralama ücretinin taksitle mi yoksa nakit ödenmesi mi durumunda bazı farklı durumlar yaşandı.
Hı hı.
Atletico Madrid nakit istedi, Fenerbahçe taksitli ödemek istedi. Burada birazcık süreç uzadı. Hatta Beşiktaş'a geliyor gibi de söylentiler vardı ama Çağlar'ın gönlü Fenerbahçe'deydi.
Evet.
Avrupa'dan da çok önemli kulüpler Porto, Fulham gibi kulüpleri reddetti ve Fenerbahçe'ye geliyor.
Evet.
Burada şunu da söyleyelim şimdi. Cengiz Ünder ve İrfan Can Kahveci'nin de çok yakın dostu. Ve burada Çağlar'ın Fenerbahçe'yi tercih etmesinde de İrfan'la Cengiz'in çok önemli bir ana unsur olduğunu da söylemekte fayda var.
Evet. Hı hı. Bu arada hazır sen Beşiktaş'tan bahsetmişken şunu da eklemek istiyorum. Sevgili Fatih Doğan'la da biz Beşiktaş yayını yaptığımızda Çağlar konusuna tabii ki değindik. Çünkü Beşiktaş'ta da adı anılmıştı senin de söylediğin gibi. Ve kendisine gelen bilgi ise Çağlar'ın Samet Aybaba görüşmüş Çağlar Söyüncü ile ve Çağlar da demiş ki şu an için Türkiye'ye gelmek iyi düşünmüyorum. İlginiz için teşekkür ederim. Tabii ki buradaki ana noktaya baktığımızda şimdi Türkiye'ye gelmek istemediğini söyleyen bir Çağlar var ama Fenerbahçe'nin ilgisinden sonra da Fenerbahçe'ye tav olmuş ve onu kabul etmiş bir Çağlar görüyoruz geldiğimiz noktada. Tabii ki bunda farklı kriterler var. Bunların belki başında gelen de Fenerbahçe'nin şampiyonluk yarışında oluşu. Belki de Şampiyonlar Ligi ihtimali var.
Beşiktaş'ın tabii ki bu yarıştan biraz daha kopmuş olması ve şu anki kadrosuna baktığımızda hedeften biraz daha uzaklaşmış bir Beşiktaş olması da bence bu konuda bir etken.
Evet, haklısın Ceren. Şimdi Çağlar'a Beşiktaş'ta ilgi gösterdi Fatih abinin dediği gibi ama tabii ki de Çağlar orada aslında birazcık yalanlamış gibi. Şimdi İsmail Kartal da yalanladı mesela. Çağlar'a ilgimiz yok. İşte
Biraz daha gizlilik politikası mı?
evet Selahattin Baki de aynı şekilde ama bu transfer alttan alttan yürütülüyordu ki Çağlar yaklaşık 2-2,5 hafta önce İstanbul'a gelip Fenerbahçe'yle de görüştü İstanbul'da. Birazcık gizli yürütüldü ama günün sonunda Fenerbahçe forması giyecek. Burada çok kritik bir olay var Ceren. Şimdi Fenerbahçe'de 4 tane önemli stoper var.
Evet.
Çağlar, Bonucci, Becao ve Djiku, hatta Serdar Aziz. 5 önemli stoper var. Burada İsmail Kartal nasıl bir tercih yapacak? Bu çok kritik çünkü özellikle şampiyonluğa giden takımlarda stoper ikilisi hep aynıdır. Birbiriyle oynama alışkanlığı olan oyunculardır.
Evet.
Burada İsmail Kartal'ın nasıl bir tercih yapacağı çok kritik bir nokta.
Ama Sercan sanki böyle çok bir lüks de kalmıyor. Çünkü genellikle sezon içerisinde çok fazla maç yapıldığı için illa bir sakatlık oluyor. Becao da onlardan bir tanesiydi biliyorsun. Tabii ki mecburi bir değişikliğe de gidiliyor. Ama Çağlar da dediğin gibi arkada bekleyebilecek bir isim değil.
Şimdi
Gelirse oynama garantisi almıştır diye düşünüyorum.
evet Ceren, şöyle bir durum var. Becao Pendik maçında dönüyor zaten, bunu söyleyelim. Şimdi Becao'ya 10 milyon euro bonservis vermişsin.
Evet.
Djiku ligin en iyi stoperlerinden biri. Bonucci yani dünyanın en iyi stoperlerinden biriydi.
Söylemene gerek yok.
Halen tecrübesiyle sahada olduğu zaman katkı veriyor. Ve Euro 2024 için İtalya milli takımına girmek isteyen bir oyuncu. Çağlar da tekrardan Fenerbahçe'de forma şansı bulup kendini Türk milli takımında Euro 2024'te tekrardan kanıtlamak istiyor.
Evet.
Sezon sonu Atletico Madrid'e tekrar dönüp formayı kapmak istiyor. Burada çok büyük bir yarış olacak bu oyuncular arasında ki orada Serdar Aziz de her zaman Fenerbahçe'de oyuncular gidip gelir ama sahaya Serdar Aziz çıkar. Onu da unutmamak lazım. Yani Fenerbahçe çok kaliteli bir stoper tandemi kurdu. Bunun avantajını da yaşayacak, bazen dezavantajını da yaşayacak. Çünkü yeri gelecek Bonucci oynamayacak, yeri gelecek Djiku oynamayacak, bazen Çağlar oynamayacak.
Evet.
Burada bazı sıkıntılar da olabilir. Fenerbahçe sezon içerisinde bunun avantajını da yaşayabilir.
Şimdi sen Serdar Aziz deyince 5 tane önemli stoper deyince şu da olabilir belki. Fenerbahçe aldığı kadar satışta da başarılı olan, belki de kiralamakta, bunu gelire çevirmekte başarılı olan bir takım. Belki de Serdar Aziz'i bir takıma kiralayacak da olabilir ya da satmayı da düşünebilir. Tabii ki ilgi olursa. Bu arada Çağlar'ın gelmesi yönünden de şunu söyleyeceğim. Montella, sen de bahsettin Euro 2024 ihtimalinden.
Rıdvan Yılmaz'la da oynayabileceğin bir takıma git, seni de alalım şeklinde bir konuşması olmuştu. Rıdvan da bu yüzden hatta Türkiye'ye gelmeyi planlıyordu. Belki de Çağlar için de bu konuşma etkili olmuştur.
Olabilir yani çünkü Çağlar'ın oynamaya ihtiyacı var. Uzun süreli bir sakatlık yaşadı ve sakatlıktan döndü.
Evet.
Atletico Madrid'de çok az süre buldu. Tam iyi değerlendiremedi çünkü uzun bir sakatlıktan döndüğü için Fenerbahçe onun için ilaç olacaktır diye düşünüyorum ve Euro 2024'te en önemli savunma silahlarımızdan biri olacaktır. Şu konuya değinmek istiyorum. Az önce söyledim. Fenerbahçe satış işini iyi yapıyor.
Evet.
Burada Serdar Aziz, yani yüksek meblağlı bir satış tabii ki de olmaz ama Djiku'ya teklifler var ve Djiku Napoli gibi önemli takımlar tarafından da izleniyor.
Hı hı.
Tabii böyle kritik bir sezonda olmayabilir ama sezon sonunda Djiku satışı da muhtemel gözüküyor Ceren. Yine Oosterwolde de Fenerbahçe'de stoper oynadı zorunluluktan ama çok iyi performans gösterdi.
Hı hı.
Ona da yüksek meblağlı yine bonservis bedeli veriliyor, verilebilir, gidebilir.
Evet. Şuna da değinmek istiyorum. Hazır satışa değinmişken. Sacha Boey biliyorsun Bayern Münih'le adı anılıyor. Hep Türkiye'de Sacha Boey ile Ferdi Kadıoğlu ikilisi böyle kıyaslanır.
Evet.
İkisi de gerçekten çok değerli oyuncu. Bir tanesi de milli bir değerimiz. Milli takımda da önemli bir faktör bizim için. Ona da sence yurt dışından böyle yüksek meblağlı teklifler gelir mi? Daha doğrusu geliyordur muhtemelen de. Fenerbahçe'nin buradaki tavrı ne olur?
Ya şimdi şunu söyleyelim. Hem Ferdi tarafı hem de Fenerbahçe tarafı yani şunu düşünüyor. Ferdi şampiyon olarak ayrılsın Fenerbahçe'den.
Hı hı.
Bu sezon şampiyon olsun Fenerbahçe ve Ferdi Avrupa'ya gitsin. Ferdi de böyle düşünüyor. Tamamen şu an takıma odaklı ama şunu söyleyelim.
Hı hı.
Avrupa'da önemli takımların scoutları Fenerbahçe'nin maçlarını izliyor Ferdi için.
Evet, İngiltere'den bir scout ekibi gelecekmiş özellikle Ferdi'yi izlemek için. İlerleyen günlerde bunu da eklemiş olalım.
Evet Ceren, yani Ferdi Avrupa'nın şu an gözdesi konumunda bir oyuncu.
Peki o zaman çok teşekkür ederim sana Sercan aktardığın bilgi ve yorumlar için.
Ben de sana teşekkür ediyorum Ceren.
İzleyicilerimize de bir kez daha hatırlatalım. Yayınımızı beğenerek kanalımıza destek olabilir ve daha fazla Fenerbahçeli taraftara ulaşmamızı sağlayabilirler. Bugün sevgili Sercan Kenanoğlu ile birlikteydik ve özellikle Çağlar gelişmesini, daha sonrasında transferde Fenerbahçe'nin geldiği noktayı anlatmaya çalıştık. Futbol Plus ekranlarından ayrılmayın. Hoşçakalın.